Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Otomobil test edeceğiz seninle. Fakat hep böyle vardır ya, bizim bugüne kadarki yaptığımız bütün otomobil testlerinden hani otomobil gelir, çalışırız, hmm, neler değişmiş, neler olmuş falan diye bakarız ya. İstiyorum ki bu sefer senle, hatta belki bundan sonraki seferlerde de ne otomobil geleceğini bilmiyoruz. Mert'e söyleyeceğiz. O ayarlayacak bize.
Sürpriz mi?
Sürpriz gelsin. Orada görelim. Bütün teknik bölümüne gerekirse falan orada bakalım biz seninle.
Ee, iyi, tamam.
Hani o ilk an vardır ya böyle hani.
Ne hissediyorsak onu söyleyebiliyor muyuz?
Ha tabii. E yani onun için yapalım istiyorum. Hani böyle ders çalışarak bir otomobil test etmeyelim ya.
Sen ara bakalım neredeymiş? Nerede?
Ne gelsin istersin? Bak ne bugün ne kullanmak istersin?
Ha. E süper spor isterim yani.
Ha? Allah cezanı vermesin.
Allah Allah. <laughs> Sen ne isterdin?
Efendim abi?
Mert, biz Maltepe'deyiz. Ne durumdasın?
Evet abi.
Nerelerdesin?
Abi şirketteyim. Ee, yakınım size.
Tamam. Tamam. O zaman arabayı bekliyoruz. Bu arada şey, e, Burcu Süper Sport bir şey bekliyor. Ona göre yani getirici.
Mert, ben inanmıyorum Turgut'un hiçbir şey bilmediğine.
Gerçekten bilmiyorum dedim. <laughs> Allah Allah. Rally'de falan kullanılabilir mi?
Bazı versiyonları rallide kullanılıyor. Ama bununla da çıkılabilir.
Süper Sport değil canım.
Ne renk, ne renk?
Hadi at.
Çok güzel bir mavi rengi var.
İyi hadi mavi.
Çok güzel mavi. Tamam hadi hadi gel, merakla bekliyoruz.
Hadi süper spor değil ama mavi deyince böyle bir merak ettim.
Hemen geliyorum.
Kim kullanacak? Sen kullan. Misafir sensin.
Misafirsen ben kullanırım.
Tabii.
Ev sahipleri kullanmasın bence.
Tabii.
Clio mu?
Oo.
<laughs> Bravo Mert sana. Mert'ciğim tebrik ederim. Benim arabamı da
Mükemmel bir
O kadar
Kızın kendi arabası Clio zaten.
ben zaten Clio kullanıyorum. Bak doğru kişiye verdim, tebrik ediyorum. Bravo.
Tekno e-Sprint Alpine modeli yüz kırk beş beygir ve yeni hibrit.
Yalnız şeyi çok güzel değil mi ya?
Gitti mi? <laughs> Araba hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Ben
Gitmesem acaba?
Valla bakacağız. Yolda açacağız. Google'da vardır bunda.
İyi hadi Mert sen git ya. Dur.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben aldım anahtarı.
Bu logosunu çok beğendim ben. Logo tasarım kullanımını. Son söyle.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen gösterdiğin her şeyi bir elleyeceğim ve dokunacağım.
Tamam.
Çünkü ben e, temas etmesini seviyorum.
Hmm.
Otomobillerle insanlara bazen otomobil kullanmayı e, öğrettiğim zamanlar oluyor ya. Önce arabasından çıkartıp arabanın etrafında ona dokundurturum ki bir temas yaşasın otomobille.
Vay güzel.
Temas etmeden otomobil ha, bende yoktu.
Ben şu logo kullanımını Renault'un çok beğendim. Megane E-Tech'lerde falan da başladı ya bunlar. Avustralya'da keza aynı şekilde.
Şurası güzel olmuş bence.
Evet, bu şu tasarımı şey oturttu. Yani Renault oturttu, güzel. Işık imzası çok başarılı.
Jantlar nasıl ama?
Jant güzeldi. Keşke o kaliperleri de böyle hani otomobil rengine boyasalardı. Daha renkli olsaydı daha güzel olmaz mıydı kaliperler?
Ben sevmiyorum.
Olurdu ya.
Bak o maviyi koymuş oraya. Tek bijon gibi.
Tamam güzel, evet.
Hemen buraya Alpine logosunu da koymuşlar.
Bu da çok güzel olmuş.
Artık R S görmeyeceğiz galiba, değil mi? Sadece Alpine göreceğiz.
Alpine.
Clio yazısı siyah. Güzel olmuş bence.
Ben seviyorum ya logolarda böyle renk değişikliği.
Bu e, Clio'nun şöyle bir benim gözümde en azından şeyi var. Mesela bu otomobil B hatchback diye geçiyor. Ama bence B hatchback'in üzerinde bir şey bu.
Evet. Yani tam segmentinin arabası bence. Bence Clio kullanması keyifli bir otomobil.
Çok keyifli. Kolay, bir de kolay bir otomobil.
Şimdi bana, bana soruyorlar mesela günlük hayatta ne kullanıyorsun? Şimdi ben zaten birden fazla otomobil kullandığım için Clio ile mutluyum günlük hayatımda.
Hı hı.
Çünkü çok kompakt bir otomobil. Çok kolay park ediyorsun, çok kolay dönüyorsun. Hani anlatabildim mi? Kolay bir otomobil.
Kadın
Sadece bence bir tık küçük bir otomobil. Niye biliyor musun? Bak şimdi bagajı bir açayım mı mesela?
aç. Yalnız bak nasıl Clio kullandığım belli. Değil mi? Kapat bir dakika. No, normalde bak. Şimdi ilk yapılacak şey bu değil. De değil. Bak ar- arıyorsun şu an hani şurada burası kamera falan.
Değil. Kamera. Haberin olsun kamera.
Tamam mı? Heh.
Yani benimki de altta olduğu için evet.
Sen direkt bilerek git. Nor- normalde hani çok kolay, ilk seferde kolay bulunabilecek bir şey değil mesela.
Şey oldu.
Ama işte bagaj küçük.
Bagaj çok küçük. Şimdi bak mesela bu arada benimkinden de küçük gibi geldi bir an gözüme de.
Çok küçük.
Benim bagajım tabii birazcık daha derin bir kere bunda. Benim şimdi mesela bagajda olmazsa olmazlarım. Bir, dört tane sandalyem kesin vardır. Çünkü annem, babam, kardeşim ben bir yere gidersek diye. Bir de tatile gittiğimiz için genellikle hep beraber.
Bir de eğer Burcu'nun e, sosyal medya hesaplarını takip ediyorsanız bilirsiniz. on paylaşımın bir tanesi mutlaka denizin kenarındadır.
Evet.
Kesin.
<laughs> Deniz seven bir insan olduğum için.
De, de, denizin kenarında yürüyordur o.
Evet, sandalyem de vardır kesin.
Sandalyeyi oraya atmıştır.
Koltuklar yatıyor. Bunda da yatıyordur muhtemelen.
Hı hı.
Koltukların yatması bence güzel. Böyle küçük bir otomobil için. Ee, çünkü ben mesela uzun yola gittiğimde bazen otomobilde kaldığım oluyor.
Benim de çok yapmışlığım var onu ya.
Haliyle yapmışsındır illaki.
Çok yaptım ya.
Çünkü böyle yani çok uyku basınca bir dakika ya şurada bir kenara çekeyim olduğum çok olmuş.
Şunu seviyor musun? Gerçekten mi ya?
Çok seviyorum. Yani bence otomobili şık gösteren bir şey. Tek kapı gibi duruyor. Bir de şey var, çok komik oluyor. <laughs> Kapının kulbunu <laughs> nerede olduğunu bulamayıp iki dakika böyle bir bakıyorlar falan.
Tabii tabii o çok kişi de var.
Ee, yani Clio ki çok satılan, çok görünen, çok bilinen bir otomobil olmasına rağmen benim arabaya binerken hala nerede bu arabanın kapısı diye bir bakıyorlar.
Tırnaklara bakayım.
Kısa benimkiler, o yüzden sıkıntı yok.
Var. Şurada o kadar çok tırnak izi geliyor ki bize. Bir de bunu şurayı düzeltmek daha kolay.
Ha.
Bu daha zor. Piyano bilekler.
Evet.
Bunu düzeltmek mesela bu şuralarda da tırnak izi olur genelde. Biz onu yapabiliyoruz.
Benim arabam bir de beyaz. Kırmızı sürdüğüm zaman özellikle o kırmızı renkler maalesef.
İşte bize geleceksin.
Onun dışında ekstra ekleyeceğimiz bir şey var mı? Yani otomobile çalışmış olsak belki ekstra şeyler söylerdik ama frenler disk.
Vallahi e, bu da çalışmadan olsun ben. Disk. E, kampana olan bu sadece Alpine özel diye biliyorum ben. Arka taraftan normalde kamp, kampana.
Hmm, evet, olabilir. Normalde zaten Clio'nun frenleri bence iyiydi ama yolda da bir bakarız yani hani.
Hı hı. Şimdi senin çektiğin reklam filminden sonra sağ koltuğuna oturmak da hani
<laughs> Ama şehir için rahat, rahat, rahat ol.
ister de ama şey al, ah be keşke alsaydım, resim yapmaya çalışırdım ben böyle hani Burcu Hanım bu falan ama
Ha, peki. Resmini herhalde.
hiç iyi değil ya. Çöp adam. Hani o kadar.
Çöp İyi ki de almamışsın.
Daha ötesi yok bende.
Beni çöp adam olarak, olarak mı çizecektin nedir yani?
Bak ve ve <laughs> yani hani
Evet, gidelim mi?
Kullanalım hadi.
Ben kullanıyorum.
Tabii kullanalım. Sen kullan. Yola çıkalım.
Hadi çıkalım. Bakalım bakalım.
Senin Clio'nla ne farkı varmış bu?
Ne farkı varmış bir bakalım.
Bu arada ben dakika bir gol bir söyleyeyim. Şu koltukların beni sarma işini sevdim. Ben şuralar var ya, özellikle yan taraflar. <laughs> Tamam, bir şey de bir şey bir, bir, şey, bir şey demedim.
<laughs> Beni, beni sarmamış, haberin olsun ya.
Bir şey demedim.
Neyse bir şey demiyorum. Ben de hiçbir şey demiyorum. Hiç denk gelmedi bana zaten <laughs> böyle söyle söyle.
E, aslında onu ayarlanabilir olanı yapsana ya böyle.
Keşke. Ya da mesela arabayı alırken yarış otomobillerinde var ya, istediğin bedende koltuk sipariş edebiliyorsun.
Hani böyle. Hı. Sen orada denk gelebildin mi hiç?
Hayır.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Çünkü bütçe. Bunlar hep duygusal, anlıyor musun?
Hı.
Neyse.
Artık siz rally şeylerini görelim, parkurlarını görelim diyeceğim ama iyice iyice selebriti olduğun için artık.
Ya yarışacağım, yarışacağım, yarışmayı istiyorum, özledim de. Ama istediğimiz bir otomobil olsun istiyorum.
Hı.
Bakalım Clio'yu beğenirsek belki Rally üç olur belki bir tane.
Güzel, güzel bir Clio olur sana be. Oo. Şimdi otomobille ilgili dedim ya, bir şey bilmeden yola çıktık ama ben otomobilin teknik değerlerini bu arada açtım bir, taraf, bir taraftan.
Aa, ha işte tamam.
Şu özellikle şeyler falan çok bence başarılı olmuş bu arada. Şimdi en, en azından içten, iç, içten başlayalım.
Kumaş gibi değil mi bu detaylar? Çok güzel olmuş.
Şunların elle...
Evet bak, en sevdiğim şey şu. Yani bu kumandalı olması, tuşlu tuşlu olması.
Evet abi. Evet.
Ben seviyorum. Ben böyle ekran insanı değilim ya. Bilmiyorum. Yani o petrolhead kafası herhalde değil mi bu?
Evet.
Her şey mekanik. Ben biliyorsun benim arabam manuel yani. Ben <laughs> otomatikle sevmediğim için. Ama şimdi merak ediyorum. Yani hiç şey kullanmadım. Ee, otomatik Clio kullanmadım.
Hmm. İlk mi bu?
Bir de bu hibrit, evet ilk.
Aa, güzel.
Bir de bu hibrit üstüne bir bakalım yani hani nasıl.
Şuralar ama olmamış bence.
Gerçi şimdi sahil yolundayız.
Böyle bir ara, aralarda bir düğmeler, düğmeler. Hani bu, bu şunlar olmuş ama aralar yani,
Niye? Bence güzel ya. Güzel güzel. Bence tuşlar çok iyi. Hmm, bak burada da tuşlar var mesela.
hı.
Yüksekliği ve şeyi. Ha bak burası da böyle kumaşmış.
Evet.
Bu güzelmiş. Bak ben bunu beğendim. Ben böyle seviyorum farklı doku.
Cam tavan sevenden misin, sevmeyenlerden misin?
Ya cam tavan çok güzel bir şey. Ben seviyorum ama her arabada sevmiyorum. Ya böyle eğer içerisi çok dar, böyle hani seni böyle kasvete sürüklüyorsa cam tavan çok iyi.
Hı hı.
Böyle içerisi ferah oluyor, çok geniş geniş oluyor.
Evet.
O çok iyi. Şimdi benim alışık olduğum bir e, ortam olduğu için burası çok cam tavan aramadım ama belki arayanlar olur.
<laughs>
Koltuklar güzel ama.
Ben çok beğendim koltuklarını.
Bak burası çok iyi.
Dar geliyor.
Bunlar çok iyi. İyiymiş.
Şu dedim ya, şuradaki mikrofon mesela. Hepsine iyi iyi çalışmışlar yani.
Bunlar da Hmm, yumuşak buralar artık şimdi. Şurayı bir kurcalayayım dedim. Bu bayağı büyükmüş. Ya ben şunu hala sevmiyorum. Sen seviyor musun bilmiyorum ya. Şöyle dik böyle şöyle dik dik yani böyle bir tasarımını beğenmiyorum.
Ya bazısı çok kullanışlı geliyor. Bazısı da yani böyle evet.
Dur şimdi kapattım.
Tamam. Şu anda elektrik yok.
Okey. Şimdi kırmızı ışığa kadar gideyim. Yalnız şanzıman iyi ha. Hiç hissettirmiyor.
Evet. O Lego'dan yapılan çok enteresan bir şanzıman varmış aslında.
Wow.
Bu otomobilde baktım.
Evet evet ben onu şey yaptım. Şimdi açıyorum onu.
Hop.
Ama şey Durmadık ya. Ha, bak şimdi gösteriyor, evet.
Şimdi, şimdi evet.
Elektrikten gittiğimizi gösteren bir animasyon var.
O, o kamera çekiyor zaten.
Ha, görüyor gerçi. Anlamıyorsun giderken. Yani şu animasyon olmasa çok anlayabilir. Gerçi çok ses var şu an. Hani anlamak çok belki mümkün olmayabilir ama.
Hibritlerin çok ön planda tutulması gerektiğine inanıyorum hala.
Ben de.
Çünkü birçok hibritte şehir içinde yaklaşık yetmiş seksen kilometre elektrikle şu an motora geçti.
Bak motora geçince böyle yapıyor bu arada.
Ve diyor ki motor bu arada şeye şarj veriyor şu anda.
Aküyü dolduruyor.
Aküyü dolduruyor, bataryayı dolduruyor.
Pili dolduruyor. <laughs> Akü, <laughs> pil, batarya.
Pil hepsi var bizde. <laughs> Evet.
Siz anlayın işte yani şu an. Ha, şu an pilden yiyorum. Aa, bu çok, çok güzel. Challenge gibi. Sürekli ben buna bakarım giderken.
Hı.
Eğlenceli bir olay olmuş. Bu güzel.
Şu an diyor ki elektrikten harcıyorsun.
Bunu beğendim.
Bu arada e, şarjında yarım.
Ha, bir de orada onu da görebiliyorum. Çok güzel.
Şu an, şu an yarım.
Aslında sistem şu, yani sürekli bunları dolduracaksın ki sen şehir içinde rahat edebil.
Evet.
Haliyle de şey olsun yani pille pille gidebil diyor.
O yüzden ben mesela pluginleri de çok önemsiyorum. Çünkü dışarıdan eğer şarj edilebilir bir otomobilin varsa ve bunu şarj etme imkanın varsa ev elektriği hatta neredeyse sıfır bir maliyetle, daha doğrusu elektrik maliyetiyle, yani yakıt maliyeti kullanmadan şehir içinde e, yol alabilirsin.
Hı hı. Evet. Evet.
Otomobilin teknik özelliklerini söyleyeyim bu arada.
Şeye bakacağım.
Buldum ben.
Sen bak, ben de bu arada şeye bakayım.
E, motor E-Tech Full Hybrid yüz kırk beş beygir geçiyor.
yüz kırk beş beygir. Tabii şeyi söylemiyor değil mi?
Ama toplam
Yani ne kadarı elektrik, ne kadarı normal benzinli motor.
e, yok. Onu söylememiş.
Onun sadece yüz kırk beş beygir demiş, öyle mi?
Evet.
Tamam.
dört silindirli bir motorumuz var. Söyleyeyim, maksimum güç yüz kırk beş beygir. Onu söylemiştik.
yüz kırk beş beygir çok iyi ya.
Evet. Tork iki yüz beş Newton metre.
Hmm, evet.
Gayet ideal.
Eh, son zamanlarda çok elektrikli kullandığım için iki yüz kırk beş Newton metre tork biraz şey geldi.
Ya çokuna da gerek yok ki.
iki yüz kırk beş mi dedim bu arada?
iki yüz beş.
iki yüz beş pardon.
iki yüz beş
Nasıl çokuna gerek yok ya?
yok tabii be.
<laughs> Ya yapma ya. Yani o hissettiğin o tork elektrikli otomobillerde bence çok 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 tatlı ya.
Şekercim bin dört yüz Newton metre tork kullandım geçen S altmış üçte. Yani ne yapayım ben o kadar torku?
Wow. <laughs> İstanbul'da yaşayınca evet. Şehir dışına çıktığın zaman güzel bir şey bence.
Ne yapacaksın şehir dışında şey mi? Traktörün pulluk mu bağlayacağız arkasına? Ki yapabilir onu.
Ya hayır ama şey hissi çok güzel oluyor. Yani güçle kalkmak var ya, o, o bence çok güzel bir his.
Hı hı.
Yani yarış otomobillerinde bunu çok hissettiğim için trafikte de herhangi bir otomobille bunu hissedebilmek bana keyifli geliyor, bilmiyorum. Ya elektriklerin sadece o kısmını beğeniyorum ama bence hibrit daha verimli bence.
Şeyde e, maliyet tarafındayım.
Bu arada şeyi bir sor baksana, ortalama tüketimi şu an mesela Mert gazlamış ya, ben sana söyleyeyim.
Neyi?
beş nokta dokuz.
Hı, buraya gelirken mi?
Bu değer biraz fazla.
Ortalama yakıt tüketimi W L T P birleşik yakıt tüketimi sıfır yüz kilometre dört nokta iki litre. Şu an kaç?
Ha, beş nokta dokuz.
beş nokta dokuz. Mert yapıştırıp gelmiş.
Mert'cim zaten bataryaların yarıda olmasından belliydi.
Evet. E, sıfır, sıfır yüzlenmesi dokuz nokta üç saniye.
Neyse. Hmm.
Maksimumumuzda yüz seksen kilometre çıkıyor.
Bak direksiyonu beğendim bu arada. Şimdi direksiyon en önemli şeylerden biri. İşte bu bu. Ben bunu istiyorum.
Burada.
Bunu görmek çok güzel. Bak hem bu açık hem bu açık, tamam. Ben sürekli kendimle <laughs> challenge'da olabilirim.
Şu an, şu an biz elektrikle gidiyoruz ve bataryadan harcıyoruz.
Bataryadan gidiyoruz, evet evet.
Evet. Şu an bataryadan gidiyoruz. Bir...
Mesela bak şimdi biraz biraz ya hızlanacağım, tamam mı? Hala bataryadayız ya.
Hı hı.
Dur şimdi.
Bak şu an motordan alıyor gücü ve hatta şarj şeyi de dolduruyor.
Şu an motor. Evet. Pili de dolduruyor.
Bak pili de dolduruyor.
Şuna batarya de Burcu.
<laughs> Aynı şey.
<laughs> Bak şu an yine bataryaya geçtim. Evet, şu an zaten herhalde frenlerden de rejenerasyon çalışıyordur diye tahmin ediyorum ki. Bunu görmek güzel bir mevzu ya. Ben seviyorum böyle animasyonları.
Çünkü ben de seviyorum. Ben şeyi de seviyorum bu arada.
Şey,
Şu değerleri hani
evet, onları görmeyi de seviyorum ben de.
mesela bak çok uzunca bir süredir kullanmaya başladığın andan itibaren dört nokta bir litre ortalamanın altında gitmişsin.
Öyle mi?
Şurada yükselmişsin sadece. Bak bunu görebiliyorsun.
dört dört sıfır benim şu anda ama zaten çok az gittik.
Bak şu an ortalama dört sıfıra düştü kullandığın andan itibaren.
üç nokta dokuz <laughs> Çalışıyor.
Tabii. Ee, elektrik kullanımında yedi nokta yedi kilowatt saat yüz kilometrede.
Hmm, ama o biz çalıştırdığımızdan beri mi?
Ama sen evet başladığından beri.
Hmm, tamam.
Ve sen şu anda onun da altında gidiyorsun. Aferin sana.
Ama zaten şu an şey izin vermiyor, yolda izin vermiyor gitmemize.
Hı. Yoksa ben ne yanlarım ne gazlarım.
His, güzel his. Benim Clio'yu ben hakikaten e, Clio övüyormuş gibi olmayayım ama şimdi e, ucuz bir paraya aldım.
Clio'yu övebilirsin ama. Hı hı.
Tamam mı zamanında? Ucuz bir paraya aldım. Yani o zaman bile hatta şunu düşünmüştüm. Ya bu araba bu para etmez dediğim zamandı. Şu an hani çok acayip noktalarda da.
Hı hı. Uçtu.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Verdiğim parayı karşılaması lazım ya. Bak ben bu o arabayı toprağa soktum.
Bu ara, bu arada gördün mü?
Asfalt zaten bir anda yükseldi.
Tüketim bir anda yükseldi.
Asfalt zaten hak getire. Yani benim arabada her şey manuel işte. Manuel el freni, manuel vites falan filan diye.
Hı hı.
Haliyle yani ben o arabayı hakikaten böyle e, iyi kullandım. Bana mısın demiyor. Yani böyle bir durumu var Clio'nun. Şimdi bunu <laughs> bu bir buçuk milyon lira mı? Ne kadar bu? Bir buçuk milyon lira mı?
O civarda, bir buçuk civarı.
Bir buçuksa bunu yapabilir misin?
Bakayım mı fiyatı yazıyor.
Yapamazsın yani.
Kıyamam diyorsun yani.
Kıyamazsın.
altmış beş beygirlik bir sıfır motorlu bir şeyi var.
Hmm.
Onu
Benim dörtteki versiyonu.
dokuz yüz kırk iki bin lira.
Hmm. Manuel mi o?
beş ileri manuel.
Ha, manuel, tamam.
Hı hı.
İşte benim versiyonlar yani. dokuz yüz kırk iki bin lira
Bu da bir, bir dört yüz, beş yüz bin lira fark var arasında.
var yani bir tık.
Yani girerim borca borca girer alırım diyorsun. Ama sen otomobilini seviyorsun, ben biliyorum yani.
Ben seviyorum ya.
Peki, peki bir soru sana.
Hı.
Yeni bir otomobil ya da Clio alacak olsan manuel mi otomatik mi alırsın?
Hı. Valla bak Alpin'in Manuel olsa alırım biliyor musun? Ben manuel araba bulamıyorum. Şimdi manuel alınca e, donanım seviyesi düşük kalıyor.
Manuel yok. Evet. E, manuel hep en alt donanım.
Neden mesela? Yani bu kafada olan çok az insan var. Bir de İstanbul trafiğinde manuel kullanmak hakikaten zor bir şey yani.
Bak bunu paylaşalım ha. Paylaş, paylaşalım.
Paylaşalım ama şey var yani işte donanım seviyesi yükseldikçe otomatik kullanmak zorundasın. Ben zaten o yüzden Joy paket almıştım <laughs> o zaman. Çok sert benim süspansiyonlarım. Yani minnacık bir çukuru bile çok hissettiren bir otomobil Clio. Bence o yüzden sert bir otomobil ve e, yoran da bir otomobil bana göre. Ama bak bunda onu hissetmedim.
Değil mi? Kon- konforu çok bir şey.
Bu, bu hali, bu ona göre bir tık daha konforlu geldi bana.
Renault'un nesini sevmiyorum biliyor musun? Şurada bir müzik şey var.
Aa, ben bunu çok seviyorum.
Yok ya ben...
Ben buna çok alışığım ya. Ben mesela kendi arabamda çok alışık olduğum için başka arabalar <laughs> geçince burada bir şey arıyorum yok.
Yok o ses o yandan açma işi bana çok...
Buna alışınca güzel. Niye? Bu güzel ya.
Sen alıştığın için güzel geliyor. Hiç güzel.
Bir dakika, bu ses değil mi normalde şu an?
Evet.
Benimki mesela şey tuşlu.
Hmm.
Fıt fıt yapıyorsun.
Evet.
İkisini aynı anda basınca sesi kesiyor mesela. Ama şu an şeyimiz de açık değil. Radyomuz değil mi?
Tamam radyomuz açık değil. Evet.
Okey. Onun dışında kornasına basayım mı bakayım? Zaten klasik korna yani.
Ay.
Direksiyonu sevdim vallahi ya. Güzel.
Süspansiyonu, motoru, e, elektrik geçişleri iyi.
Süspansiyon, şanzıman, şanzıman motor, şey, motor uyumu güzel. Elektrik geçişini zaten hiç hissetmiyorsun ki yani benzinli misin, şeyde misin diye. Sadece ses değişimi oluyor. Şu an hala bataryayla gidiyoruz. Ne kadar süre şeyde gidebiliyorum pilde? Kaç kilometre hıza kadar?
Hmm. Şeye doğru çıkalım.
seksen mi acaba?
Kurtköy'e doğru çıkarsak o yolda.
Bakalım virajda nasıl?
Şimdi bunu şey yapalım.
<laughs> Kapı kolunu tutsaydım.
Vay, kapı kolunu tutsaydın. Sen de biliyorsun o kapı kolunu. Bunun kapı kolu biraz geride.
Bak nasıl besliyor şu an.
Hmm.
Evet yani dur bakayım.
Resmini çizeyim mi? <laughs>
Keyifli keyifli.
Güzel değil mi?
Güven veriyor evet güzel.
Evet.
Bayağı iyi. Frene bakalım. Fren de iyi.
Sanki böyle bir gezdi mi?
Yok o benden kaynaklı.
Senden mi kaynaklandı?
Ha, şey yol da biraz eğimli ya. Daha sert şey yaparız şimdi. Güzel be.
Beğendin.
Beğendim.
Tamam, satarız biz sana.
Bak doksan yedi ile gidiyorum.
doksanla gidiyorsun şu anda. Hala elektrikte. Sen git, ben söyleyeceğim sana nerede keseceğini.
Evet.
Sen yola bak.
doksan, tamam.
Şu an elektrik yok. Şu an şeye geçti.
Ama şu an tamam o şeyden oldu. Ayağımı gazdan çektiğim için oldu.
Gaz pedal. Gaz.
Tamam şimdi düşüyorum biraz. Arkam müsait. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Şu an doksan.
Dur şu an vermez ama bir dakika gaza basalım biraz. Şu an hala elektrik.
Şu an elektrikteyiz, evet.
Demek ki seksen
seksen ve üzerinde artık ayağın basma durumuna göre şeye geçiyor.
Tam bilmek lazım tabii.
Ee, içten, içten yanmalı motor.
Onu eğer hani biraz vakit geçirsek aslında şey yani hakikaten e, <laughs> görüp otomobile binince böyle şey oluyor. Vakit geçirmek de lazım.
Ortalamamız,
Ortalama çok düşer bu otomobilde. Yani söyleyeyim ben sana.
ortalamamıza bakıyoruz bu arada. Enerji bilgisi dört nokta yedi. Sen aldığından beri. Zaten orada da dört nokta yedi yazıyor.
dört evet evet dört nokta yedi yazıyor. Yani işte bu otomobile çok e, hakikaten tüketimi azaltacağın
Bu arada yüz kilometre dört buçuk kilowatt saat. Şu andaki kullanım. Şimdi bakalım.
yani çok e, mesafe gitmedik.
dört nokta sekiz. Evet.
Biraz fazla görünüyor ama nereden döneceğim ben?
Artık en tepeye kadar gideceksin.
Öyle mi?
Buradan yok, dönüş yok.
Buradan dönülmüyor mu? Kopilot.
Ha, o kadar.
Söylesene nereden döneceğimi.
<laughs>
Ben yoksa giderim yani.
Zaten hepsini kopilot yapıyor ya. L bir, L üç, L.
<laughs> Kopilot olmasa gidemez.
<laughs> Gidemez tabii ya. Elektrik kullanımı gayet başarılı.
<laughs> Başarılı.
Konforu iyi. Kullanımı senin tarafından onay aldı ki zaten hani.
Kullanımı güzel, konforlu. Ee, özellikle dediğim gibi amortisörler yani benimkine göre çok konforlu. Sönümlemesi çok iyi.
Hı? Yorumlara yazın.
Ee, bu yorumlarınızı e, okumayı isteriz seve seve. E, yani belki de bir otomobili daha önceden test edip de hakikaten deneyimlerimizi de paylaşabiliriz.
Hı hı.
Ama bence ayrı ayrı günlerde kullanmak güzel olabilir.
Hı, evet.
Ben bunu sevdim, sen şunu sevdin mi diyebiliriz birbirimize. Genelde arabaları ben kullanıyorum. Turgut arabayı vermeyeceğim.
Benim açımdan sorun yok. Ben ben alışığım bu tarafa.
Alışıksın sen.
Ha bir de şey var. Bu arabada hiç kullanmıyor musun abi? Yok, hepsini kullanıyorum ben.
Şimdi o kullanacak ama kamera kapalı.
Ama e, tabii ama şimdi moderatör o, o tarafında oturduğunda otomobil kullanmaman lazım aslında. Çünkü soru soran adam pozisyonunda olman lazım ki o direksiyon. Şimdi öbür türlü otomobili ben kullandım. Soruyu da ben sorayım. E, bir esprisi kalmıyor ki işin.
Doğru söylüyorsun. Evet. Yani güzel güzel. Ee, genel olarak beğendik. İstersen artık ka- e, şeyimizi, konumuzu toparlayalım.
Tamam, toparlayalım. Umarım arkadaşlar keyif almışlardır. Burcu'yla bu tarz videolar çekelim. İsterseniz videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Beğenilerinizi, like'ları, beğeni de like aynı şey bu arada.
Evet.
Çan vesaire, oradaki ne var ne yok hepsine basabilirsiniz. Ee, yorum da koysunlar, değil mi?
Ama yorum da koysunlar ya. Merak ediyorum ben. İletişimde olmayı seviyorum. Ne diyecek?
Tamam. Burcu merak ediyormuş. <laughs> Yorumlarda yazın. <laughs> ee,
<laughs> Tamam valla bir sonrakine çalışalım mı çalışmayalım mı? Böyle hemen otomobile mi oturalım, oturmayalım mı?
spontane.
Spontan mı olsun? Siz karar verin. Bir daha bir araya gelmeyin de diyebilirler.
Ha, o da var.
Gelin de diyebilirler. Size bırakıyoruz kararı.
Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.